Şimdi bu meselelerin böyle çok orijinal olarak duyulduğu dönemde hiçbirimiz o türlü meseleleri bilmiyorduk yani. Biz imkanı biliyorduk diyelim hani bir parça okumuşlar. Hüdusu biliyorduk, devri biliyorduk, teselsülü biliyorduk. Değişik yollarla vacibül vücuda yürüme yollarını azıcık duymuş, heceliyorduk. Arapça biliyor, Kur'an heceliyor, hadis heceliyor. Rical nedir azıcık duyuyorduk ama fakat onun ortaya koyduğu şeylere bakınca çok orijinaldı onlar. Mesela benim dinlediğim ders, diyelim ilk defa hücumatı sitti olmuştur, esileyi sitti olmuştur. O bile bana çok orijinal geldi yani. Beni öldürdükten sonra yaşayamayacaksınız. İlk dinlediğim ders benim, ölümün başınızda bir bomba gibi patlayacak, başınızı dağıtacak. Ey dinini dünyaya satan adamlar yaşamanızı istiyorsanız bana ilişmeyiniz. İlişir, i̇lişirseniz intikam müzaaf bir surette alınacağını biliniz, titreyiniz. Ben rahmeti ilahiden ümit ediyorum ki mevtim hayatımdan ziyade dine hizmet edecektir. Ölümün başınızda bir bomba gibi patlayacaktır böyle. Bunları senin 15-16 yaşındaki o gençlik heyecanıyla yerinde duramıyorsun. Burada oturuyorsun, buraya yetmiyor, sıçlıyor orada oturuyorsun, bir de sıçrayı burada oturuyorsun böyle. Bulunduğun yer sana yetmiyor, bulunduğun mekan sana yetmiyor. İki asırdan beri darlaştırılan bir zemin sana yetmiyor. Gözün hep ufuklarda, hep enginleşmede, hep inkişafta. Böyle bir dönemde bunu olan müthiş bir ses buluyorsun. Eğilmeyen bir insanın sesi. Belki o sese gizli aynı zamanda bir itimat telkin edicilik de fısıldanmış gibi bir şey. Bir yerden besleniyor gibi bir şey. Şimdi bunları böyle arz ettiğim şey bu. Hani bir imana müteallik bir mesele değil. Allah'ın varlığına, birliğine, haşr-ı neşre, Efendimiz'in nübüvvetine sallallahu aleyhi ve sellem. Kadere dair şeyler. Bunların hepsi hakikaten o gün çok orijinal şeyler. Ama bu türlü meseleler bile insan ruhunda öyle bir heyecan uyarıyor ki. Bakıyorsunuz orada hep o yatmış, uyumuş, ölmüş hatta Basu Badel Mevt haşr Neşr bekleyen heyecanlar İsrafil suru gibi algılıyorlar onu. Sanki o dudağına koymuş suru üflüyor. Birdenbire bütün ruhlar heyecana geliyor. Kendinle görüyorsun bunu yani. Vallahi olursa bu iş bundan olur diyorsun. Çok önemli. Şimdi işte bu ruh haletini bugüne taşıyamazsınız. Biraz o oh, baştakiler de o gün o meseleyi temsil eden ilk anlatanlar da bu heyecanı taşıyorlardı. Çok masumdular. Çok temizdiler. Mesela o gün bana o Risale'yi okuyan insanın dizleri yırtılmış ve bir suvariyle ta kalkmış Isparta'dan ta doğuya kadar gelmiş o da o, o, sözün yanında o sazın yanında farklı bir aksesuar olarak belki farklı bir ak argüman olarak sana öyle tesir ediyor ki burada. Oradan dönüp işte başka bir yere gideceği zaman trene vereceği parası yok onun. Bunlar sana öyle tesir ediyor ki yatıyor kalkıyor orada hep anlatma duygusuyla oturup kalkıyor. Ellerini kaldırıp dua ederken Cenab-ı Hak öyle teveccüh ediyor ki sanki arada hiçbir perde yok. Sanki gayb silinmiş gitmiş. Sanki her şey böyle huzura dönüşmüş gibi bir şey hissediyorsun. Yani, diyen öyle diyor, veren öyle veriyor ve alanlar da meselenin orijinalitesiyle meseleyi alıyor. Bence o farklılığı yakalamak da çok zordur. Her zaman arz ettiğim bir huzur husus var, hani huzurda insiba vardır diyor. Mutlaka Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda bir insiba vardı ki bir başkasının huzurunda bulunamaz onu. Yani o huzura giren birden bire böyle seyri sülûkü, ruhani bilmem ne filan çekmeden hemen velilerin üstünde bir sahibi oluyordu. Allah huzurunun da bir insibahı vardı. Seyyidin Hazreti Musa ne kadar onun masar oldu. Geriye döndüğü zaman onların kitaplarında diyor Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey yok. Yüzüne bir nika basıyor. Bakınca tahammül edilemeyecek bir hal alıyor o. Bu kadar yani. Sadece tecelliyi görüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Gazi İyaz'ın beyanına göre bazıları görmedi diyor. Efendimizin beyanları da muhtelif o mevzuda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o huzurun insibağına masar oldu. O artık ondan sonra Allah görmüş bir insandı. Şimdi derecesine göre yani bir Gazali'yi gören o huzurun kendine göre bir insiba vardı. Hazreti Pir diyor ki önemin ifadesi dedinde bugün deseler ki İmam Ahmed Faruk Serhendi Hindistan'da bilmem ortaya çıkmış. Ben onca yol malikine katlanarak o zatın ziyaretine giderim diyor. Burada ailete bizi imrendiriyor diyor. Binlerce faruk Serhendilerle Muhat Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek için niye acele etmiyoruz diyor. Demek ki faruk Serhendi'nin de kendine göre bir huzuru vardı. O huzurun bir boya çalması, bir insibağı vardı. Oraya giren birdenbire farukileşiyordu, serhendileşiyordu. Öbür zatın da öyle kendine göre bir huzur insibaı vardı. Başkalarının da kendine göre. göre bu. Kalbiyle yüzü, kalbiyle beyanı aynı çizgide. Böyle ortaya koyabilecek insanların kendilerine göre bir huzurları vardır. bu huzurunda bir insibaı vardır. Bu da ayrı bir avantajdı. O döneme mahsustu. Gelen herkes yahu çok enfes şey dinledik. Çok enteresan bir şey yani. Mesela ben bir arkadaş biliyorum, hani burada da olabilir. Ben falana dedi, öyle gönül koyuyorum ki, niye bana daha evvel bunu anlatmadı? Yani ben bunu başkalarından çok dinledim. Bala etmiyorum burada. Biri birini getirince, ya bir hafta evvel niye getirmedin beni buraya diyordu. Zannediyorum hani böyle diyen insanlar şimdi ülfetten, ünsiyetten, biraz da kendi la kaydiliğimizden, la valimizden, meseleler her zaman evirip çevirip sohbeti canana getiremediğimizden, o meseleye farklı bir okuma sistemi kazandıramadığımızdan, onu daha derince okuyamadığımızdan, mukayeselerle ona yeni derinlikler, buğutlar kazandıramadığımızdan dolayı o meseleleri ülfete kurban etmişiz. Yani bizde o aşkı heyecanı uyarmıyor olabilir. Bundan sonra da uyarmaz demek değildir bunlar yani. Uyarılabilir de herhalde kendimizi gözden geçirmemiz, kendimize bir kere daha yüzleşmemiz lazım. O meseleleri ciddi, o ilk zamanlara ait ciddiyetle nasıl ele alınıyorduysa öyle ele almamız lazım. O değerler hazinesini öyle değerlendirmemiz lazım. Kur'an da öyle bir ülfete kurban gitmiştir. Sünnet öyle bir ülfete kurban gitmiştir. O tabakat kitapları öyle bir ülfete Kur'an gitmiştir. Canım İslamiyet öyle bir ülfete kurban gitmiştir. Bunların hepsinin ihyası lazım. İhya. Yani Allah çağrısına icabet edenler dirilecektir Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle. Y yeni böyle bir ihyaya dirilişi ihtiyacımız var hepimizin. Onu duyabilmek için. Bu da iki. Üçüncü bir mesele sizin söylediğiniz şeyde eskiden dar daire de böyle. Arkadaşların başını şu ölçüde bile sallasa baş sallama ne manaya geldiğini biliyorsunuz. Onu azıcık görüyordunuz yani. Yani o gün böyle bir alınganlık yapsa kalsa yatak odasını değiştirse hemen hissediyordunuz. Daire dardı. Arıza neredeyse illet hemen teşhis ediliyor. Tedavi yollarına tasaddi ediliyordu. Arızalar gidermeye çalışılıyordu. Bazen muvaffak olmuyordu, bazen de olunmuyordu. Fakat şimdi daire öyle genişlemiş ki o ölçüde kontrol edecek, yakın takibi alacak. Yakın takibin hakkını verecek aynı zamanda. Bu aynı zamanda bir hakkın rehberlik yapacak. Arızaları vaktinde görecek. Tedavi ve tamir edecek. Arkadaş bu mevzuda mefsude mütenasip öyle bir yeterlik söz konusu değil. Evet, bir de bu var. Dolayısıyla bundan arıza çıkıyor. Bu kir oluğunu biraz daha debisini yükseltebilir. Evet. Bu da tabii kir oluğu yükseldikçe nur oluğunun debisi düşer burada.